Selam arkadaşlar, şu an Afyon parkuru hazırlanıyor içeride. Bugün Afyon parkurunu yapacağız. Çok terledim. O zaman gidelim. Gidilsin. Şimdi telif yermişiz. Henüz hazır değil ama. Blok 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 blok. Yeter aynen. Blok blok blok. Blok blok blok. Emre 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 Emre. Ay şey Enes.
Potanın altına gelelim. Gözde kalk telefonu.
Tamam, bırakılsın. Gelecekten merhaba. Şimdi normal parkurda çubukların üzerinde ışıklar oluyor. Elimizi geçirdiğimiz zaman ışıklar yandığında öyle diğerine koşup hareket ediyoruz. Fakat hani bizim şartlarımız bu olduğu için biz de bu şekilde yaptık. Dedim ki hocam aklıma bir fikir geldi. Acaba ne yapabiliriz? Dedim ki hocam o zaman telefonun fenerlerini açalım. Öyle yapalım. Hoca dedi ki Gözde sen çok zekisin. Gözde sen benim en sevdiğim öğrencimsin. Çok doğru söylüyorsun. O zaman öyle yapalım dedi. Biz de böyle yaptık. Yani böyle işte.
Slalom. Sonra zaten sonuncusunu artık kendin unutma. Işık arama bir daha. Zaten yanmayan bir tane kalmış olacak. O da burası. Onu en sonu böyle düşünün. Bunun da ince noktası bu. Yani kaç oluyor? 8 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani ne oluyor? Beşinciden sonra gideceğin yeri en hiç gitmediğin bir yer olacak. Elini üstüne geçirdikten sonra artık orayı bilerek oraya dönmen gerekiyor. Sor.
Kanka bak bir. Orada <laughs> iki. Tamam. Tamam. Enes, Enes, Enes. Bende bitiyor kanka. O bir bak şu. Enes bas. Kaş. Aa, iki o sanıyordum. Yanlış info vermişim neyse.
Enes bas. 4 5 6 7 Karşı. Ah be.
Gel. Parkur hakkındaki düşünceniz nelerdir hanımefendi? Bakar mısınız? Mavi gözlerinizle.
What the fuck ya? <laughs>
What the fuck yani?
Sayıları aklınızda tutun. Buradan sesleniyorum. Gerizekalı. <laughs>
Ben teklere, çiftlere bir tarafa verdiğim için biliyorum Emirhan'ın yanlış yaptığını.
Söylemeyin. Bas ortaya giderken bas.
İşi çözen biri çiftleri bir tarafa, tekleri bir tarafa verdi diye düşünüp çözebilir ama şimdi değiştirdi. Bu tarafta bir yerde olacağı belli. Başka türlü ben de verirken karıştırırım. Tek bu tarafta bir yerde olacak. Ona bakması lazım aslında. Uyanıksa eğer. Sol sol versin.
En son kim kaldı? Yiğit mi kaldı?
1-0-9.
Bence öyle.
Hocam bence Afyon'daki hileyi burada da yapıyor.
Onda 10 kameramanlığım ile Gözde'yi çekiyorum.
Gözde hadi rekor hadi.
Oha ne oluyor lan? Heh.
Geç kaldım. Koş! Koş Gözde!
Yanlış ezberlemişsin.
Ah, bacaklarım uyuştu. Hadi bitti, az kaldı hadi.
İtina ile şaşırtılır. Şaşırtır. <laughs> Konuşamadım. Adamsın Gözde.
Gene mi aynı? Yok bir saniye.
Diyelim ki başlatmayı unuttuk.
Ah, amma zor vermişim buna da be.
Orada da var.
Oradaki yanlış.
1-0-7.
2 dakika sonra bakacağım.
Kanka başını çekemedik. Ne düşünüyorsun? De ki canın sağ olsun.
Video bu.
Durdurma.
Burnum çok kötü çıktı. Böyle.
Ya hayır kanka ya o.
Video mu çekiyorsun?
Fotoğraf. Ve yine rekor bende değil. Şaşırdık mı? Hayır. Şu an antrenmanımız bitti. Ya Instagram'a bir tane efekt gelmiş. Neredeyse herkes kullanıyor. Popüler böyle. Hep keşfetimde falan çıkıyor. Yapayım diyorum, olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Olan bir tanesini şimdi buraya <laughs> bırakacağım. Olmamış o da ama. Çağla ses bombası.
Burada telif yediğim için şarkıyı ben söyleyeceğim. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacaksın.
En azından top geldi.
Sakin.
Burada telif yediğim için şarkıyı ben söyleyeceğim. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacaksın.
Olacak.
Olacak. En azından vurabildim.
Ortasına tutacağım.
En azından top geldi.
Sakin.
Şimdi 19.
Hayır.
İnanmıyorum. Kız bu neyin kafası ayol?
Evet, biz kazandık.
Videoyu kapat.
Unuttum, nasıl kapanacağım?
Her neyse, öpücük az.
Sanki her gün. Öpüyorum hepinizi. Her şey beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın, değil mi kanka?
Ya yapmıyorlar, boş ver. Evet.
Ya yapın altınız şey.
Waiting patiently for me that and I was running for the way will I fall from someday nobody knows. Nobody knows.